Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya. 61-61. Trabzonlara çifte selam olsun. Yönümüz normalde seldi. Ama baktım ki sel kaybettirecek. Ben de baya döndüm. Sonuçta nikahlı değiliz selle. Yön nereye, biz oraya. Zararım eksi 60'tı. Eksi 30 oldu. Hadi hayırlı olsun. Bunu ben hazmedebilirim. Bu hazmedilebilir bir zarar. Zararımız artmasın diye baya döndük. Şu an iki tane bayımız var. Biraz daha yukarıya çıksın. Seli gene döneceğiz. Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya. Geze geze para kazanma keyfi. Yandım, isyan ettim, kurban oldum bu sevdaya. Araba geldi. Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya. Buradan aşağıya salar bu. 59'a kadar çıkar ve salar. Hayırlı akşamlar.